Herkese merhaba. Ee, Bugün G T A beş ile karşınızdayım. G T A beşe kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünkü videomda bahsetmiştim, hatırlarsanız so-, en son soygun hazırlığı yapmıştık. Ardından ben soyguna gitmiştim. Kayıttayım zannetmiştim ama maalesef kayıt fail olmuştu. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz, o yüzden kusura bakmayın. Yani benlik bir durum değil hani, maalesef ben de tabii ki de böyle bir şey olmasını istemezdim ama yapacak bir şey yok. <coughs> Bu arada nasılsınız? İyisinizdir umarım. Buradan nasıl uzunmuş araç? Nasıl uzunmuş araç gibi bir şey dedim ama bu arada ben de farkındayım. Evet, vakit kaybetmeden Michael'a doğru gidelim. Bakalım Michael Bey bize ne görev verecek. Kaldığımız yerden bugün devam ediyoruz. Ee, artık videoları maalesef öncekiler gibi böyle uzun tutmamaya çalışacağım. Dediğim gibi kayıtla ilgili olan bu program, e, ama yine konuşamadım, yine çarpıldım. Kayıtla ilgili olan bu problemden dolayı. Yoksa hani dediğim gibi yarım saatin üzerinde video çekme, Allah Allah ne yap bir şeyler yaptık ama yarım saatin üzerinde video çekmeyi ben de istiyorum gerçekten ama aksilikler yaşıyoruz. O yüzden, e, videoları maalesef uzun tutamayacağım. Yani iki görev falan yapıp, e, videoyu sonlandıracağız maalesef. Dediğim gibi yoksa hani, e, önceki videolarda yarım saatin üzerine çıkıyordu video süresi. otuz dakikanın üzerinde oluyordu. Değişik bir kaza yaptık yine. Evet, e, bu arada arkadaşlar like hatırlatması yapayım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, altta oyun tavsiyelerinizi, oyunlarla ilgili olan tavsiyelerinizi ve a, a, e, harici fikirlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir an için haritaya baktığım için öyle bir duruldum da sustum. Öyle kaldım yani daha doğrusu. Ve lütfen destek olmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, dün akşam kanala baktığımda yedi yüz seksenli bir, yani bir rakam vardı. yedi yüz seksenin üzerinde bir rakam vardı. Yani şöyle söyleyeyim, no, çok değişik bir yan verdi araba. O kontrolü kaybettik. Ne oldu? Abi ne oldu? Drop yedik bir tane daha. Dediğim gibi dün akşam yedi yüz seksenin üzerinde bir rakam vardı. Yani şöyle söyleyeyim. Ee, yaklaşık sekiz yüz izlenmeyi buldu toplam videoların izlenmesi. Yani bir hani ilk videodan bu videoya kadar olan, e, süreçte sekiz yüz izlenmeyi geç, geçtik ama abone say-, abone, abone sa-, of of arkası kalktı. Abone sayımız hala on bir. <clears throat> Lütfen bu konuda bana destek olursanız çok sevinirim. Evet, özel Türkçe öğretmeni tutacağım. Türkçeyi öğrenmek için teşekkürler. Yani artık şart oldu diye düşünüyorum. Çünkü ya, her videoda bir insan çarpılır mı? Evet, çarpılıyorum. Çarpılıyorum her videoda. Ve konuşamıyorum. Az önce de konuşamadığım gibi. Evet. Yük, e, ha yok, o değilmiş, okey. Ne yapıyorsun lan? İçki zararlı oğlum, içki.
Ne oldu? <clears throat> Abi ne kadar uzun bekletti öyle ha. Oo, Trevor'la görevlere başladık. Gözümüz aydın. Trevor, Tre, Trevor yani Trevor benim adamım. Hile çok kötü bir şey. Bu arada Caps Lock açıkmış lan. <coughs> Farkında bile değilim. Evet. Abi binsene artık. Şimdi ne, ha okey, işaretledi. Silahı var mı bunun? Silah tabancası varmış. Okey, olur olur, sıkıntı yok. Evet, Trevor dediğim gibi benim adamım. Oyundaki favori adamım Trevor.
Sounds like he's living in Los Santos.
Ee, biliyorsunuz psikopat, tam bir psikopat. Trevor'lı görevlere başladık. Sevindim açıkçası buna, Trevor'lı görevlere başladığımıza. Aradan geçebilir. Ya niye şimdi sen sağa kırdın ki direksiyonu amık oğlu? Yani arkadaş ben aradan geçecektim. Sağa kırmasa direksiyonu kontrolü kaybetmezdik yani. Neyse neyse. Sıkıntı yok. Of of güzel yan. Al, abi abi abi. Yine kolsuzluğum üzerimde. Ön tampon mu? Yok. On, ön tampon sallanıyor zannettim de ikinci defa çarpıldım bu arada, farkındayım. Ne kadar çok konuştum be. Bu şeyin oğlu değil mi? <clears throat> Michael'ın oğlu. <clears throat> Yalnız e, boğazımı temizleyip konuşup bir daha boğazımı temizlememde on üzerinden on puan, teşekkürler. Şu motorluyu ez abi. Evet. Motorlardan linç yiyebiliriz ama motorlardan linç yeme uğruna bu işi yaptım. Sağa döneceğiz. Şöyle güzel bir yan ama viraj darmış. Of of. Neyse Allah'tan yavaş vurduk. Hey. Lan ne oluyor? Abi bir şeye, görünmez bir şeye takıldı orada. Neye takıldı lan? Şu mikrofon bugün var ya. Durmuyor amık mikrofonu yerinde. Evet geldik. Wow wow wow. Hadi boş yapmayın.
All right. We follow the rest of them.
Alright. <clears throat> Şimdi bu adamları kovalayacağız. Öldürmeye çalışacağız. Öncelikle seni alalım. Teşekkürler. Seni de alalım. Ölsene. Teşekkürler. Evet. Şimdi kamyonu kovalayabiliriz. Minibüs, kamyon artık neyse. Kamyon değil, minibüs doğrusu. Evet ben de farkındayım. Bu mikrofon bugün yerinde durmuyor. Ne olduysa mikrofona. Mikrofon ee, coşkulu. Allah uçtuk uçtuk uçtuk. Evet.
They didn't make you for the harmless idiots you are.
Ne anlatıyorsunuz Allah aşkına? Emniyet kemeri falan. Sence böyle bir e, araba kullanışı? Allah kayaya gideceğim zannettim. Kendi kendime aksiyon yaratıyorum. Vay, yan verirsin ha. Biz de yan veririz evet ama kaza yaparız. Tabii ki de her yan verdiğimizde kaza yapmak zorundayız. Teşekkürler.
Sağa çek, sağa çek. Of, güzel yan verdik bu sefer ama. Ez abi şunu. Evet, hayvanseverler linçledi. Az önce motorlulardan linçledik. Şimdi de hayvanseverlerden linçledik. Teşekkürler. Ben de böyle zevk alıyorum. Linç yemekten zevk alıyorum. Ne yapayım? <clears throat>
Should make it across.
Şurada güzel bir yan. Abi eh işte yani. Abi ben bunu öldürsem ne olur? Şimdi onu merak ediyorum da bir yandan e, fail olmaktan da korkuyorum ama <coughs> öldürmemiz mi lazım? <coughs> Evet, yine bir video ve yine öksürük. Yemin ederim normalde bu kadar öksürmüyorum. Videoya girince bir şeyler oluyor bana. Gerçekten diyorum, ben de anlamıyorum ama ne olduğunu.
Maybe bring Shep to finish that. We do this now, Ron.
Abilerim ne kadar çok konuştunuz be. Biraz sussanız mı, ne yapsanız anlamadım ki. Oyunun sesi de umarım yüksek gelmiyordur videoda. Benim sesim net anlaşılıyordur umarım. Aa evet, şu görev, şu ilerideki çiftliğe gidecek. Oradaki biz şeyleri patlatmaya çalışacağız. Okey.
Right on top.
Okey, çok açıklayıcı oldu, farkındayım. Tamam, ee, zaten ilk görev buydu değil mi? Evet, ilk görev bu.
Thank you, God.
Buradan için ikileme düştüm de başka bir görev mi yapıyorduk diye. Tamam, ben hatırladım abi bu görevi. <clears throat> Okey.
Watch the entrance, boys. No one leaves without my express permission.
Şimdi hem savaşacağız. O pompalı verdi.
Watch the show.
Hem savaşacağız hem hey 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 sakin lan. Ölsen artık. Ha abi, tabanca varmış elimde. Ben ne diyorum, pompalı tek atıyordu. Evet, gördüğünüz gibi tek attı pompalı zaten. Yat aşağı dostum. Yat. Sen de yat. Şurada ileride biri var. İleride. Aa, aa, aa. Merhaba merhaba. Hey hey hey. Ne, nereden çıktın diyeceğim de şimdi biyolojik olarak sormuyorum yani tabii nereden çıktın diye. Evet, ileride biri var, devam ediyorum. Şurada biri bana doğru geliyor. Aa, aa, aa. Çok pis sıkıyor amık oğlu. Lan oğlum, okey. Hey hey, sen sen nereye gidiyorsun? Oğlum bana kim sıkıyor öyle? Bak ama söyleyeceğim ha. Bir de sıkıyor ama. Şu amık oğlu mu sıkıyor bana? Boşa salladık, farkındayım. Abi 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 takılacak zaman değil, takılacak zaman değil. <clears throat> Şuraya saklanacağım. Evet. Hile çok kötü bir şey. Teşekkürler. Şimdi neredesiniz lan? Neredesiniz oğlum? Erkekseniz teker teker gelin lan. Bir de sıkıyor ama bana. O sıkanı bir bulsam şöyle annesiyle değişik fanteziler uygulayacağım. Uzaktan bir ateş ediyor bana. Şurada, şurada, şurada birileri var. Görebilirsek, evet.
Ulan boşa sıktık. Orada biri var zannettim. Of, iyi sıktık. Seni amık evladı seni. Devam ediyorum, devam ediyorum. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyi gidiyoruz. Şu patlarsa boku yeriz yalnız. Kaç abi, uzaklaş oradan, uzaklaş, uzak, uzaklaş. Konuşamadım. Evet. Şunun üzerine çıkamıyor muyuz? Hey oğlum. Oldu, okey, daha iyi, boş. Aa ya ya niye niye neyse tamam, neyse, onunla vakit kaybetmek istemiyorum. Güzel aldık onu da. Şurada biri mi var? Sana headshot atarım böyle amık oğlu, akıllı olun. Abi pompalı ya. Ben normalde sevmiyorum da bu silahı. Yalnız böyle görevlerde gördüğünüz gibi tek attığı için mükemmel bir silah. Çok işe yarar bir silah. İleride biri kaldı sadece. Motorcuların işi zaten bitirdik işini. Daha yeni diyor motorcuların işi bitti. Abi yeni yeni elemanlar geldi. Yat aşağı. Sen nereye geliyorsun Allah aşkına? Nereye geliyorsun? Sen, sen ne yapıyorsun? Aa canımız az, canımız az. <gasps> Abi ya. Ya son dakika gördüm canımın az olduğunu ya. Öldürürüm dedim ama öldüremedim. Yine fail olduk, evet. Tekrardan deneyeceğim. Ama gerçekten son dakika gördüm yani. Aa iyi, okey okey okey, bundan başlattı. Ben en baştan başlayacağız zannettim. Adamı kovalayacağız zannettim. Okey, çok iyi çok iyi, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, okey. Ben ama dediğim gibi yani ta minibüsü kovaladığımız yerden başlayacağız zannettim. Amıkoğlu. Amıkoğlu seni. Hey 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 hey. Şunu da patlatalım. Oha, bu kadar da çabuk patlayacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Bak oğlum bak, söveceğim ama bak gerçekten söv. Abi abi hayır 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 hayır. Ay ya. Ya eh. Can barıma bakmam lazım, evet evet. Ya abi ya. Biz bu görevle akşama kadar bu, bu görevi geçmeye mi çalışacağız anlamadım ki. Of, güzel sıktık, güzel öldürdük. Konuşamadım bir an için. Biraz daha dikkatli, biraz daha temkinli gitmeye çalışacağım. Çünkü gördüğünüz gibi böyle kabalı düzen, affedersiniz, öküz gibi gidince olmuyormuş. Teşekkürler. Siz amık evlatları. Step var ha. Şunu kafasından amık oldu seni. Kafasından aldık, kafasından. O ne lan? Abi sen nasıl kafasına mermi yedi, nasıl ölmezsin? Amık oğlu yat yat. Şu, evet, bu fantezi bir daha yapmam lazımdı. Hey hey hey. Sakin ol dostum. Şurada bir de var görünüyor haritada. Karşıda birileri var görünüyor haritada ama kimseyi göremiyorum. Şu an biraz ilerleyeceğim. Yavaş yavaş sakin bir şekilde. Canımız iyi şu anlık. Allah kurşun yedik, kurşun yedik. Şunun üzerine çıkamıyor muyuz? Çıkamıyoruz, okey. Evet, bu şu, bundan abi sen buradan nasıl lan nişan abi nişan almadı bir an için de. Evet, sipera. Ya sen nasıl ölmesin amuk oğlu? Bak oğlum, söverim bak sana. <clears throat> Devam ediyorum.
Pull the throttle, you pussy! Come on!
O ne oldu lan? Baga girdi oyun bir an için, gördünüz mü? Motor değişik bir şeyler yaptı. O patlayıcıdan uzak duralım. Haklısın ama Trevor. Bu sefer gerçekten küfüründe hak veriyorum. El solar dedi. Abi sen nereye gidiyorsun?
Hot much longer!
Abi ben şu an öleceğim, öleceğim diye hissediyorum. Hayır, hayır, hayır. Abi, abi kaç, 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 kaç. Oh, oh, ölmedik, ölmedik, ölmedik. Hile çok kötü bir şey. Teşekkürler. Şurada bir Amukoğlu var. Haritada görünüyor. Veya şunları gel buraya. Hop, nasıl o, öldüremedik? Okey, öldü.
I warn you the same!
Şurada biri var. Sen de yat. Vay Amukoğlu, ben de bunu arıyorum. Tam karşımdaymış. Nasıl görmedim ben de bilmiyorum. Abi ha. Okey, yavaş yavaş gidiyoruz. Tepki, te, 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 tepkinli bir şekilde.
Wiping out my whole customer base.
Temkinli, tepkinli değil. Tepkinli diye bir cümle yok Türkçe'de. Dediğim gibi özel bir Türkçe öğretmeninden ders almayı düşünüyorum. Türkçe'de. Ya ölsene oğlum. Adama sıkıyoruz, adam ölmüyor abi. Kaç defa ateş edeceğiz ölmen için?
I'm just
Göster kafanı. Of, güzel aldık, güzel öldürdük.
here to offer a way out!
Evet. Devam ediyorum yavaş bir şekilde. Şurada bir de var görünüyor. Merhaba. Aa, aa ölmedi, ölmedi, ölmedi. Merhaba, merhaba, yat aşağı.
We're just getting started!
O, o sözün devamı da var da söylemek istemiyordum. Amıkoğulları ne kadar uğraştırdınız bize. Yatın aşağı lan. Keyfi sıkıyorum şu an. Yalnız hiç kurşun almadık ha. Hiç kurşun bakmadık ama neyse, sıkıntı yok. <clears throat> Kamyonete dönelim hızlı bir şekilde. Bu arkadaşlar kahve içer ister misiniz ya? Kahve, çay, kahve ne içersiniz ya? Hile çok kötü bir şey. Niye atladın arabadan sen?
I said go find a fucking ghost in Los Santos, all right? You looking for motivation?
Oğlum sen niye tribe girdin ki? Bin.
And get me some sticky bomb!
Ha, gidiyor muymuş? Okey tamam, siktir git o zaman. Evet, ağzımı bozdum. Allah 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 Allah. O, niye bağırdın ki yani?
Ortega lives near here. Let's go see him.
Sen Trevor'la bunlara alışık olman lazım. Trevor hep zaten hani e, psikopat Trevor.
The Aztecas. It's just a name. Is he Illuminati as well? Anahuac?
Şimdi yarım saat konuşacaklar yine.
Not one of those lizard people?
Bundan sonra bir görev daha yaparız arkadaşlar. Ardından videoyu sonlandırırız. Dediğim gibi çok uzun tutmak ist- Sen ne yapıyorsun? Önüme kırıyor ya. Bu bu N P C'leri ben gerçekten çözemedim, bu oyundaki N P C'leri. Az önce de iki arabanın arasına geçeyim derken Allah benzer bir olay yaşadık hatırlarsanız.
The Aztecas control the Mayans, so we're taking them out.
Önümüze kırdığı için kaza yapmıştık. Yine benzeri bir şey oluyordu. Önümüze kırıyor yani normal yolda giderken. Gerçekten değişik bir kafa yaşıyorlar. Oh, oh, güzel yan verdik, güzel yan verdik. Okey. İyiydi. Şimdi bu şuraya doğru gidelim. Bu neymiş bir bakalım. Aa okey, hatırladım. Bir e, karavan falan itiyorduk. Evet evet evet. <clears throat> Fuck Trevor'ımı sana şimdi göreceksin Fuck Trevor'ın da arabanın sağ arka stopları yok, fark ettiniz mi? Bas abi. Yarım saat patinaj çekiyor ya. Bas abi, bas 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 bas. Hadi bay bay.
No!
Şimdi kafadan.
This is happening! Oh, that feels better!
<laughs> Duyuyor musunuz Trevor'ın sesini?
Let's get out of here, man.
Gerçekten psikopat ya. En çılgını bu. Ron'un mekanına git. Hadi bunu da Ron'un mekanına da gidelim. Daha görev bitmedi. Bu Ron'un mekanına gidelim. Oradaki görev inşallah kısa bir görevdir. Uzun bir görev değildir. Onu da halledelim. Ardından videoyu sonlandıralım. Umarım bir sıkıntı yoktur. İnşallah. Tek isteğim bu şu an gerçekten bir sıkıntı olmaması. Çok da uzun değilmiş aslında. İlk başta biraz uzun gibi göründü de gözüme. Çok bir uzun mesafede değil.
If I say something is going to happen, it's going to.
Şu mikrofon yalnız bir çözüm bulmak lazım. Niyeyse sabit durmuyor.
Maybe not today or tomorrow, but as soon as the moment is opportune.
Oyuncu mikrofonu kul- şey oyuncu oyuncu kulaklığı kullanıyorum mikrofonla. Ve mikrofon sürekli kımıldayıp duruyor.
If I say I'm fucking fucking see me.
Niye anlam? Al, abi ne oldu? Ne oldu? Nasıl bir kaza yaptık? Anlayabildiniz mi siz?
Fucking dead I am. I'm not gonna raise my bald head on the beach in ten years' time saying, all is well.
Sana dat. Gerçekten ben anlamadım nasıl kaza yaptığımızı. Yalnız bak şimdi.
The fucking time we get to this!
Sizlere çok komik bir şey göstereceğim. Bak şimdi.
Running buddy. And who is the other one?
Şimdi o basar gider, altına sıçtı.
Locked up in a federal penitentiary.
Uçar şimdi o. <clears throat> Silah aldığımız görev mi bu?
Finds out Michael survived that. What do you think happened?
Galiba e, şeyle sniper silahı alıp da hatırlarsanız bir çiftlik gibi Allah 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 çiftlik gibi bir yere basıyorduk.
Knew what happened. I've been moaning these last ten years. I prevented ignorance.
Ben de Allah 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 sanki savaşa gidiyor gibi nasıl sesler çıkarıyorum.
An interest, some may say
Nasıl o, abi abi ne oldu öyle ya?
kept hidden behind historical events.
Bir el frenine basıp bıraktım.
That's a really weird thing to say.
Arabanın kıçı ayrı başı ayrı oynadı.
Console you.
O görev mi?
Need consolation.
Şu an yok, eve geldik.
I need answers Get out of the car, Ron.
Ron çok çene yaptım, başımızı ağrıttın, hadi sus. Bir görev daha yapsak mı diye düşünüyorum ben şu an ama çok kararsızım. Fail olmasından korkuyorum videonun. Evet. Bunda şeye geçelim. Ron arıyor gene. Az önce lan az önce birlikteydik lan. Bu kadar çabuk mu özledin sesimi? Kapat hadi. Şimdi diğer adamlarımıza geçelim. Niye geçemedik? Ha okey, görev açıldı.
Gitsek mi gitmesek mi çok kararsız kaldım da gidelim bakayım ya. Umarım fail, e, videolar bir sıkıntı olmaz. Hani gitmesek e, bir tane görev yapmış olacağız. O yüzden hani bir tane görev için e, bir tane görev için de hani şey yapmak istemiyorum. Birden fazla olsun istiyorum yani, anlatamadım farkındayım ama hani videoda bir tane görev olsun istemiyorum. En azından en az iki tane görev yapalım ki hani değsin. Yani bir tane görevle abi abi benim hatam. Zaten duramazdım da oğlum kalksana, bayıldı zannettim ben de bir an için. Gerçekten bayıldı zannettim. Öyle bir oturdu ki. Evet, ön kaldırmadan olmaz tabii ki de. Bas abi bas. Ee, motorun da çok değişik bir sesi var böyle ince. Motorun kendi görüntüsü böyle şey kaba ama sese gelince ince abi. Nasıl bir şey ben de anlamadım. Neyse, sorgulamayalım. Of. Evet, mekana bir girişimiz var, görmeniz lazım. Bunu, sen ne yapıyorsun lan, kapının önünde şınav mı çekiyorsun, ne yapıyorsun? Çekilsene oğlum. Bak oğlum. Okey tamam. Vuramıyor muyuz şu amık oğullarını? Eşek gibi kapının önünde bekliyor öyle. Embesil. Bas abi bas. Yolumuz kısaymış. Boşver şefi arama.
You sure your boss don't want this trank for his own personal consumption?
Bunlar neyin kafasını yapıyor? Bence patron kendine istiyor Matt'i.
No, no. Mister Tenxina is very specific.
Ama Matt e, uyuşturucu.
He wants good, reliable sources of methamphetamine.
Uyuşturucuya hayır. Her türlü uyuşturucuya hayır.
He will buy from you here and distribute it using a Spanish network.
Diyelim. Kamu spotunu verelim. Teşekkür edelim ardından.
I'm worried that might dilute what our operation's all about.
Kamu spotudur. Lütfen uyuşturucu kul. Of of iyi direğe çarpacı iyi direğe iyi gireceğim dedim de beklediğimden biraz daha az hasar aldık.
Move at BioRegional, local borders only. Mister Tenxina has much money.
Yan yatarız falan diye bekliyorum. Çünkü çok hızlıydık.
I wouldn't be the first man to throw window for a paycheck.
<coughs> Ne kadar çok konuşuyor bu adamlar ya.
Shit, Trevor, you ain't got long. Ortega has always been cool with us.
Evet, şu görev. Abi yine drop yedik. Allah Allah. Lan oğlum ateş etsene. Sıkıntı yok, bende bende bende. Of, araba arabadan inemediler bile. Bir kişi indi. O da şimdi hallolacak. Evet. Otomatik silah da geldi. Hiç sıkıntı yok. Kurşunumuz da iyi. Sen, sen ne yapıyorsun? Of, zaten ona hiç sıkmaya gerek kalmadı. Merhaba merhaba. Başka? Şurada bir amık evladı var. Ölmüş, tamam. Şu düşman mı? Nasıl bildim ama. Abi nasıl ölmedi o? Allah aşkına nasıl ölmez o?
We better get on this.
Yer mi değiştiriyoruz? Lan bir dakika, yörünge yönümü şaştım bir anda. Ha okey tamam. Evet, dışarı çıkmak ne kadar mantıklı bir fikir bilmiyorum ama. Abi ne oldu? <clears throat> Ha, şarjör bitmiş. Başka başka başka.
Şunu aldık. Şunu aldık. Yatın aşağı. Şurada biri var görünüyor. Lan sen miydin oğlum? Kafayı kaldır da öleceksin işte yani. Abi nasıl, ne yapmamız lazım ölmen için yani? Abi biri geliyor. Merhaba, merhaba, merhaba. Giriş yasak lütfen, teşekkürler.
I'm starting to think they really want to kill me.
Seni kim alabilir Trevor ya? Seni kim alabilir? İçeri gireceğiz bir dakika. Evet. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Şöyle mi? Abi abi. Bende dengesizlik var, kabul ediyorum ya. Saklan abi ve sık abi. Aa, of, hemen başlangıçta iki kişi G G. Yalnız yine sıcak olmaya başladı odam. Pe- kapı pencere kapalı tabi geleneksel olarak ve sıcak olmaya başladı. Vay. Bomba atar verdi adamımız. Şöyle abi şu tarafa dönsene. Orada bana ters geliyor. Şuraya bir salla. Okey. Tamam. Hepsi bu yani. Yalnız yine aksiyonlu güzel bir görev. Evet. Bir kişi öldürmek için de bomba atarı kullanmış olduk. Bunlara hiç gerek bile yok. Evet, şoför öldü. Yanındaki de öldü. Tamam, bitti. Abi nasıl ölmedin sen? Ya Allah Allah, öldürdüm zannettim de. Sen nereye gidiyorsun öyle? Allah aşkına yan yan yengeç gibi böyle ateş ede de gidiyor. Ne yapıyoruz şimdi?
Excuse me.
İnşallah kayıtta bir sıkıntı yoktur. İnşallah inşallah inşallah, tek duam bu şu an. Abi ha okey, önümü göremedim de bir an için fare. Abi koşsana. Şu silahı bırak koş. Burada da mı var? Evet, burada da kay Allah. Ya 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 ya. Hayır hayır ya. Ah, ben bir dengesizim ya. Ya ben ne yaptım öyle ya? Geri kaçmaya çalıştım. Bir yandan da silahı değiştirmeye çalıştım. İkisini aynı anda yaptığım için tabii ki de öldü. Allah'tan çok geride başlatmıyor.
Second or as bad as the law.
Evet, yine benim salaklığımdan dolayı öldük kesinlikle. Oyuna hiçbir suç bulmuyorum. Dediğim gibi hem geri geri abi sen yandın. Hem <clears throat> silah değiştir... Lan koşsana oğlum. Hem silah değiştirmeye çalışıp hem de geriye kaçmaya çalıştım. O yüzden oldu.
Inside and clean up the lab.
Okey mi?
I gotta let our potential business partners out of the ice chest.
Hile. Hile çok kötü bir şey. Teşekkürler. Şu silahı bırak. Buz kutusuna gidelim bakalım. Ne varmış buz kutusunda?
All right, time to recommence the tour, gentlemen.
Ha şurasıydı, pardon, tamam. Oğlum kıçınız donmadı mı lan orada?
I think we have seen quite enough.
Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz? Okey. Bu iki görevi birden yapmış olduk böylelikle. Evimize gidelim. Ardından save alıp videoyu sonlandıralım. Ee, dediğim gibi o soygun yaptığımız bölümü de arkadaşlar ayrıca çekeceğim. O soygun yaptığımız bölümü geçmiş gibi oldum ama e, onun da videosu gelecek, merak etmeyin. Orayı dediğim gibi e, o video, daha doğrusu o videoyu çekmiştim ama o video fail olmuştu maalesef. Ama e, tekrardan o bölümü oynayıp e, videosunu çekeceğim, merak etmeyin. Evet, aynı şeyleri tekrarlıyoruz şu an. Allah abi abi çok saçma bir şeyler yaptık. Yol buradan değil miymiş? Ha, ben yol buradan zannettim.
Abi ha okey. Oraya da gireceğiz zannettim de. Çarpacağız yani, gireceğiz derken. Vatta mı dedi karşıdan gelen, bana mı öyle geldi? Ambulans daha yeni gidiyor. Biz adamları öldürdük, görevi bitirdik. Ambulans daha yeni gidiyor. <clears throat> Evet. Yok, görev yapmayacağım ya. Save almak istiyorum.
What's going on, Ron?
They were here for you. Here.
I gotta swing by Ammu-Nation. Go to Sandy Shores Airfield. Check it out.
Oyunu kaydedemiyor muyum? Abi ya, devam mı etmemiz lazım? Devam mı etmemiz lazım? Şimdi kayıt dışında, kayıt dışında yapsam olmaz. Bir yandan korkuyorum, hani uzun video çekmek istemiyorum. Yoksa hani çekeyim mesele değil de fail olmasından korktuğumdan uzun video çekmek istemiyorum.
I'll come in your ear when I get a hold of you.
Yoksa benim için yani dediğim gibi mesele değil, bir saatte video çekerim.
I'm not buying anything.
Benim için hiç sıkıntı yok.
I need a sniper rifle with a high-powered scope.
Yani ben zaten normalde de kayıt dışında da oyun oynamayı çok seven bir insanım. Sürekli oyun oynayan bir insanım. Ya on on iki yıldan beri yaklaşık oyun oynuyorum.
How do you feel about brand synergy, huh? T T Industries.
Hayır, yanlış oldu.
That sniper on your wall looks like it'll do the job.
Bunda dürbün takıyorduk değil mi?
Chestnut.
Başka ne? Keskin nişan tüfeği için geliştirilmiş dürbün ve susturucu. Okey.
Now I need a scope and a suppressor.
Ee, dürbün aldık.
Quiet as
Susturucuyu aldık mı şu an? Aldık ya oğlum. Hey.
Get that look off your face. I know you definitely ain't got three brain cells.
Okey mi? Ha, bunu mu istiyorum lan? Abi ben ama eve gitmek istiyordum da neyse. Yani dediğim gibi fail olmasından korkuyorum videonun. Yoksa bir saatlik video yine çekeyim yani. Mesele değil benim için de. Umarım şu an bir sıkıntı yoktur kayıtta. Tek isteğim bu.
Ron! Ron, I got the gun.
Oğlum ne oldu öyle, nasıl değişik bir şekilde kaydı.
Meet me at the water tower just north of the airfield.
Olmadı videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. <clears throat> Diğer bölümde kaldı. Diğer e, şeyde bundan devam ederiz. Susun biraz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve de altta düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Oyun tavsiyelerinizi, düşüncelerinizi, oyunlarla ilgili olan düşüncelerinizi, tavsiyelerinizi. Ve lütfen e, destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.